Merhaba, ben Sabina. Her an Allah'ın bizi gördüğünü düşünerek yaşamak bize ne katar?
E, tabii ki insanın derli toplu olmasını, makul, dengeli, tutarlı olmasını sağlar. Allah diyor ki bak görüyorum ve duyuyorum diyor. Yani konuşmaları da duyuyorum. Ve her konuşma yaratılmadan önce benim tarafımdan yaratılır diyor Allah. Bak görüyorum ve duyuyorum diyor. Dolayısıyla Allah gördüğü ve duyduğunu bildiğinde mümin, tabii daha derli toplu, daha aklı başında, daha sakin, sinirlenmeden, sevecen, saygılı, hoş, makul bir üslupla konuşur. Öbür türlü putlara yönelmeye başlıyor. İnsanları veya herhangi bir cismi putlaştırıyor. O zaman dengesi bozuluyor, üslubu da bozuluyor ve içine kapanıyor. Kendine öfkesi artıyor, insanlara öfkesi artıyor. Yanlış, berbat bir çizgi tezahür etmiş oluyor.